Sultanım, ervahı ezel içre yaradandan badeli, zerafet iklimini şahı merdan eyledi. Kevnü mekan incisi, nezaketi haddeli, kekik yaylalarında seken ceylan eyledi. Güzel olan ne varsa benliğine seçerek, aşıklar dergahında hak dolusu içerek, kader güzergahından nazlı nazlı geçerek, nurlu kundak içinden bakıp handan eyledi. Bazen bir tebessümü ehli gamı hoş etti. Bazen çatık kaş ile evreni nahoş etti. Tegavül şarabıyla içmeden sarhoş etti. Uşşak-ı gurebayı tümden hayran eyledi. Kalbi güzel olur da kendi güzel olmaz mı? Ceylan misali gözler, kirpik özel olmaz mı? Sevgi dolu yüreğin aslı ezel olmaz mı? Muhabbet gülşenini misk reyhan eyledi. Birleştiren haliyle gönüllerde yer edip, dostluk meşalesini burçlarına ser edip, müzikinin ilmini endamıyla bir edip, billur gibi sesiyle bizi mestan eyledi. En sonunda kavuştu gönlündeki hülyaya. Ezeller ötesinden tutulduğu rüyaya. Bir nadide gül gibi teşrif etti dünyaya. Gönül sultanım oldu, dile destan eyledi. Gönül sultanım.